Farkında olmadan hayatımızı şekillendiren ama aslında bizim de onu şekillendireceğimiz bir şeyden bahsedeceğiz. Işık. Bir odaya girdiğinizde hissettiklerinizin tamamen oradaki ışıkla ilgili olduğunu hiç düşündünüz mü? Loş bir ışık altındaki konuşmaların daha yavaş ve daha sakin bir hale geldiğini ya da parlak beyaz ışıklar altında daha dikkatli ve uyanık hissettiğinizi, belki de farkında olmadan ruh haliniz, enerjiniz ve hatta düşünme hızınız çevrenizdeki ışığın rengi ve yoğunluğu tarafından belirleniyor. Bugün ışığın psikolojimize, biyolojimize ve davranışlarımıza nasıl yön verdiğini konuşacağız. Ama öncelikle ışığın bizim için neden bu kadar önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. Bir düşünelim. Neden güneş doğduğunda daha enerjik hissederiz? Neden gün batımına doğru içimizde bir dinginlik oluşur? Tüm bunların cevabı vücudumuzun sirkadiyen ritminde gizli. Beynimiz çevremizdeki ışıkları sürekli analiz eder ve biyolojik saatini ona göre ayarlar. Sabah uyandığımızda gözlerimize giren gün ışığı beynimize bir mesaj gönderir. Artık uyanma vakti. Bu sinyal serotonin hormonunun salgılanmasını tetikler. Serotonin, ruh halimizi düzenleyen en önemli hormonlardan biridir. Bizi mutlu, enerjik ve canlı hissettiren şey aslında ışığın kendisidir. Peki ya gün batımı? Gökyüzü kararmaya başladığında tam tersi bir süreç meydana gelir. Bu kez beynimiz melatonin üretmeye başlar. Bu hormon bizi rahatlatır, uykulu hale getirir ve vücudumuzu dinlenmeye hazırlar. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki doğal ışık döngüsüne uygun yaşam tarzına sahip insanlar daha kaliteli uyuyor, daha az stres yaşıyor ve daha zihinsel olarak berrak hissediyorlar. Ama modern hayat bu döngüyü bozdu. Suni ışıklarla dolu şehirlerde yaşıyoruz. Akşam olduğunda ekranlarımızdan gelen mavi ışık beynimize hala gündüz mesajı gönderiyor. Sonuç? Uykuya dalmakta zorlanıyoruz. Kendimizi daha yorgun hissediyoruz ve stres seviyelerimiz artıyor. İşte bu yüzden ışığı bilinçli bir şekilde kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Peki ışık sadece uyku düzenimizi mi etkiliyor? Hayır. Işık doğrudan beynimizin nörokimyasal süreçlerini yönetiyor. Bugün ışığın 5 farklı psikolojik etkisine göz atalım. Güneşli bir günde kendimizi neden daha enerjik hissederiz? Bunun bilimsel bir açıklaması var.
Güneş ışığına maruz kaldığımızda serotonin seviyelerimiz artar. Doktor Norman Rosenthal'ın araştırmasına göre kış aylarında daha az gün ışığı alan insanların depresyon belirtileri gösterme olanakları daha yüksek olduğu görülmüştür. Hatta bu durum mevsimsel duygu durum bozukluğu olarak adlandırılan bir rahatsızlığa da neden olabiliyor. Eğer gün ışığı alamıyorsanız gün ışığına yakın yapay ışıkları kullanarak beyninizi kandırabilirsiniz. 5000 ile 6000 Kelvin arasındaki ışıklar gün ışığını taklit eder ve serotonin üretimini destekler. Kendinizi bir hastane odasında hayal edin. Beyaz, soğuk bir ışık altında oturuyorsunuz. Kendinizi rahatlamış mı hissedersiniz? Büyük ihtimalle hayır. Çünkü soğuk ve parlak ışıklar kortizol seviyelerini artırarak vücudumuzu stres moduna sokar. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre akşam saatlerinde parlak beyaz ışıklara maruz kalan insanların stres seviyeleri daha yüksek. Akşam saatlerinde sıcak ışıklar kullanarak kortizol seviyelerini düşürüp vücudumuzu rahatlamaya hazırlayabiliriz. Şimdi bir kütüphane düşünelim. Sessiz, düzenli ve hafif soğuk ışıklarla aydınlatılmış bir ortam. Neden burada daha iyi çalıştığımızı hiç düşündünüz mü? Çünkü soğuk ışıklar beyin fonksiyonlarını uyanık tutar ve odaklanmayı artırır. Michigan State Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre loş ışıkta uzun süre çalışmak beyin plastisitesini azaltıyor ve hafıza performansını düşürüyor. O zaman aydınlatmayı göz hizamıza getirmeden çalışma alanlarımızda mavi beyaz ışıklar kullanarak odaklanmayı artırabiliriz. Gece yatmadan önce telefon ekranlarına bakıyoruz değil mi? Bunu çoğu kez ben de yapıyorum. Aslında bu uyku düşmanlığı yapmak gibi bir şey. Stanford Üniversitesi Uyku Merkezi'nin yaptığı bir araştırmaya göre gece mavi ışığa maruz kalan insanların melatonin üretiminde %41 azalma olduğu gözlenmiştir. Yatak odasında sıcak ve loş ışıklar kullanarak telefon, bilgisayar ve televizyondan gelen mavi ışıkları filtreleyen gece modlarını açabilirsiniz. Peki restoranlardaki ışıklar sizce bir tesadüf mü? Aslında tamamen psikolojik bir strateji. Cornell Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre sıcak ve loş ışıklar kullanılarak oluşturulan restoranda müşterilerin daha uzun süre oturduğu ve daha fazla sohbet ettiği görüldü. Çünkü sıcak ve loş ışıklar insanları rahatlatan ve sosyalleşmeyi teşvik eden bir durumdur. Bizler de misafir ağırladığımız ortamlarda sıcak ve loş ışıklar kullanarak bu samimi ortamı yaratabiliriz. Gördüğünüz gibi ışık sadece mekanları aydınlatmak için değil, hissetmek için de kullanılıyor. Daha canlı ve enerjik hissetmek için gün ışığını artırın. Stres seviyenizi düşürmek için akşamları sıcak ışık kullanın. Çalışma ortamlarınızda odaklanmayı artırmak için doğru bir aydınlatma tercih edin. Sosyal ortamlarda sıcak ışık kullanarak keyifli sohbetler yapın.
Bunca zamandır ışığın sizi yönettiğini düşünüyordunuz, değil mi? Peki ya tam tersi olsaydı? Belki de ışığı dikkatli kullanarak ruh halinizi, enerjinizi ve hayatınızı değiştirebilirsiniz. Şimdi bir düşünün. Bugünden itibaren ışığı bilinçli bir şekilde kullanarak kendinizde nasıl bir değişim yaratabilirsiniz? Hikayenizi yazın. Çünkü eviniz hikayeniz.